Dayı nerede?
İçeride.
Ölüsünü bekliyor Ruhi Bey. Bir yanda Ruhi Bey, bir yanda ölü. Ve görmemek ister gibi ölüyü oturmuş bir iskemleye.
Bundan sonra sen mi yatıracaksın beni?
Ben yatıracağım kızım.
Her şey yolunda değil mi baba?
Her şey yolunda kızım. Baban Ramiz Karaeski oldukça kimse dokunamaz sana. Hadi uyu.
Dışarıda 10 adamımız var. Ben seçtim.
Evlere de adam yerleştirdik.
Annemler, Bade.
Ne kadar vaktimiz var abi?
Bu gece gelirler.
Tuncay, vursalar, öldürseler ayrılmayacaksın buradan. Hadi bak.
Polisi mi arasak? Ne hızlarını kesmek için.
Bu gece buraya polis uğramaz Sefa.
İhtiyar heyeti onlar ne yapıyor? Birilerini göndermiyor mu?
Onlar şu anda meydanı boşaltmakla meşguldür.
Niye?
Çünkü ateşkes bitti Tefon. Meydanı Kenan'la dayıya bırakıyorlar.
İyi de niye bugün yani?
İlk defa savunmasız yakaladık Kenan'ı. Neredeyse öldürüyorduk.
Geç bunları Ezel. Eyşan aşık oldu oğlum Eyşan'a. O yüzden vuracak bizi. Vursun da. Çünkü vurmazsa biz Eyşan'ı vuracağız.
Ali!
Yemişim Ali'yi. Yetti be. Yetti bu karıyı korudun. Karı Kenan'ı kurtardı, sen bıraktın gitti karıyı.
Nasıl? Doğru mu abi?
Kurtardı, kurtardı. Ama Kenan'a ihanet etti Eyşan. O amcanın öfkesi de bizden az değildir. Aşkı da o kadar abartmayın.
Sen abartmadıkça nema problema. Bir buradan çıkalım da Eyşan'ı indiriyoruz. Anladın mı Ezel?
Ne çabuk yerleştiniz. Taksi mi lazım? Çağırayım mı?
Karakaya kardeşler geldiler. Yerleştiler. Hazırlar.
Vakit kaybetmesinler. Nice günler geçirdik burada. Ha. Merhaba, merhaba. Her köşe başka olmuş. Bak şuraya bak. Burada kaşıkçı Ares otururdu, anladın mı? Kaşık kaşık biber yerdi ha. Kırmızı biber hem de. <laughs> Gidi günler deli işte.
Sen baktıkça eskiyi görüyorsun dayı, ben yeniyim. Bak, dükkan girişlerine kamera yerleştirmişler.
Yanlış yere bakıyorsun yeğen.
Yanlış yere falan bakmıyorum dayı. Tamam 40 yıl önce burası senin evinmiş. Ama şimdi yarım saatte enseleneceğimiz yer.
Yanlış yere bakıyorsun yeğen. Hah. Çocuk, sende Selma Hünel'in ilk plağı var mı bakayım?
Var abi.
Bak.
Yaşanmamış hayatım.
Al abiciğim.
Selma Hünel. Gel yeğen gel. Gel. Kameraya gerek yok yeğen. Her devrin kendi ispiyoncusu vardır, anladın mı? Her devrin. Yuvalarına girdin mi bir taş atarsın. Hepsi ötmeye başlar.
Abi ben Serdal.
Yakalanmaya mı geldik dayı yani buraya?
<laughs> Yok be ya. Buraya niye geldik biliyor musun? Çünkü yeğen herkesin sonunda dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır.
Vay dayım.
<laughs> Aa, Marco, Marco, Marco merhaba.
Ramiz dayım.
Kürkçünün önüne geldiler. Çocuğu saldım. Kapıda sizi bekliyor. Götürecek sizi onlara. Yok abi ayıpsın ne gerekiyorsa.
Eksik olma. Ha, iki tane temiz havlu hazırlasana sana zahmet. Sıcak suyla ıslatarak.
Kürkçü ana.
Hadi eyvallah Marco.
Senin kuşlar ötmüş dayı.
Hadi şöyle oturalım. Bakalım kim alacak bizim kellemizi.
Dayı.
Aha. Oku onları yeğen.
Okuyana kadar onlar bizim canımızı okuyacak dayı.
Ha. O kısa boylu olanı var ya, büyük silah taşıyor, otomatik. Ama keskin nişancı o değil.
Uzun olan.
Ha.
Silah askısı var. Tek tabanca. Kısa ortalığı dağıtıyor, uzun işi bitiriyor.
Devam yeğen.
Bunlar arızalı adamlar dayı.
Ha.
Konuşamazsın bunlarla.
Ha.
Baksana. Birbirleriyle bile konuşmadan anlaşıyorlar.
Zaafları nedir bunlar?
Bunlar birbirlerini tamamlıyor. Eğer ikisini ayırırsak zorlanır bunlar.
Ayır onları o zaman yeğen. Yanlış yere bakıyorsun yeğen.
Dayı.
Unutma. Unutma, mekanı biz seçtik.
Dayı! Dayı kalk! Dayı kalk!
Hadi. Hadi.
Uzun olan çırağı.
Onları ayırmak lazım.
Araba değiştirelim.
Şimdi bütün dünya peşimize takılacak. Bir şeyler yapıyorsun, ben de peşinden geliyorum ama ne yaptığını biliyor musun dayı? Nerede bu Kenan'ın kızı?
Önce peşimizdekileri bir sallayalım yeğen.
Ha, bütün şehri diyorsun yani.
Onların bütün şehrinin içinde bizim de birkaç haneden ibaret olsa da bir şehrimiz var.
Dayı biz Kenan'ı öldürmeye gitmiyor muyuz? Niye oyalanıyoruz hala?
Kendim için değil yeğen. Hadi, hadi gazlayalım.
Kapatıyoruz. Ha? 5 numaradaki kokonayı çıkart, kapatıyoruz. Oğlum ne bakıyorsun? Kapatıyoruz ya.
Vay dayım! Hoş geldiniz.
Ne haber Hamit abi? Dışarı yaramış bir genişlemişsin.
Çıkartamadım, kimsin?
Ha ben Ömer'in arkadaşıyım. Mektuplarında çok bahsederdi senden.
Ha, buyurun. Gelin gelin. Buyurun. Ya Ömer'imiz iyi çocuktu, iyi çocuktu da öylelerini pek yaşatmıyorlar. Buralarda biraz kanı bozuk olacaksın benim gibi. Ki belki sürünebilirsin, öyle değil mi dayı?
Hamit, bu gece arıza biziz. Bize iki yatak var mı?
Estağfurullah be dayı, hepsi senin. Buyur dayı. Tamam. Nasıl dayı? Çok değişmiş miyim? İyi miyim hala ha?
Bu Hamit var ya, içeride hiç yenilmedi ha.
Öyledir biraz, söyleme sahip.
Ömer şey diyordu. Ona yumruk atmayı sen öğretmişsin içeride.
Gösterdik bir şeyler. Da ya o çocuktan boksör olmazdı. Gücü kuvveti yerindeydi de.
Koftu biraz, kof.
Heh, yufka yürekliydi dayı, yufka.
Hesapta iyiydi de düşmana ceza vermesi gerekince veremezdi. Yani bugün yaşasaydı gene veremezdi.
Ha?
Ama Hamit öyle mi ya? Hamit'e vurana Hamit daha sıkı geçirirdi değil mi?
Öyledir, gene öyle be dayı. Ha?
Hamit sahaya çıktı mı dost düşman tanımazdı, anladın mı? Öyle değil mi?
Yok dayı, menzildeyse düşmanımdır.
Hamit hiç yenilmedi Ezel. Neden biliyor musun? Düşmanı arkasına dönünce arkadan vurmakta hiç çekinmedi. Değil mi Hamit?
Olmuştur dayı, yani kavgada olur.
Oldu oldu. Hamit öyle iyi oldu ki baktı ki düşmana arkadan vurmak önden vurmaktan daha kolay.
Dayı, hepten öldürdün sen bizi burada ya.
Daha değil. Ezel, Hamit bu işte öyle iyi oldu ki bakarsın beni bile arkadan vurmak ister yani.
Neler söylüyorsun dayı?
Diyorum ki şu kapıya iki el sıksam acaba o kapı acıdan ah der mi ya?
Dayı.
Öleceksin dayı. Benim elimden değil, gelenlerin elinden öleceksin. Birimizden değil, hepimizden öleceksin. Birimizden kurtulsan hepimizden öleceksin.
Niye buradayız hala anlamadın Hamit. Ben kaçacağım, hainler kafalarını kaldıracak, Ezel arkadan gelip o kafaları koparacak.
Dayı.
Adını söyle onun. Cezanı verecek olan adamın adını söyle. Ezel de.
Dayı yapma.
Kaç defa söyleyeceğim Ezel? Kendim için yapmıyorum. Adını söyle. Ezel de.
Ezel.
Ezel de bir daha.
Ezel.
Ezel de.
Neler yapıyorsun dayı? Yine neler yapıyorsun?
Bizim alemde ölülerin nefesi kuvvetlidir yeğen. Hainin birisi ölürken senin ismini sayıklarsa ötekiler fena halde korkarlar bu isimden. Ha? Ezel.
Buradan nasıl çıkacağım peki? Onu biliyor musun?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Soluksuz, sessiz, gölgesiz, devinimsiz bir Ramiz dayı olarak Ramiz dayısız kentin içine kadar sokuldum. Ağzımın içi zehir gibiydi. Tuttum bir sigara yaktım, kravatımı düzelttim, ayakkabılarımı sildim ve sordum. Ben Ramiz dayı nasılım? Sahi sen nasılsın Ramiz dayı? İyiyim, iyiyim.
Söylemedim ona. Kızım olduğunu bilmiyor. Kimse ona bir şey yapmasın. Başkasının kızı o. Biz birbirimize ne yaptık Ramiz abi?
Biz birbirimizin hayatını çaldık Kenan.
Sen bana ne yaptın Ramiz abi? Ben sana ne yaptım?
Bitti artık Kenan. Bitti. Yolun sonuna geldik artık.
Ben senin çocuklarını, senin çocuklarını. Ben ne yaptım Ramiz abi?
Ben başlattım. İlk bıçağı ben sapladım.
Sen benim kızımı aldın abi. Benim bir kızım olacaktı. Senin çocuklarının yanında olacaktı. Biz ne yaptık birbirimize Ramiz abi?
Bitti artık. Bitti. Yolun sonuna geldik.
Affet beni Ramiz abi. Sen benim kızımı aldın. Affet beni. Söyle gözünü seveyim söyle. Affettim de.
Affettim.
İyi. Çünkü ben de senin kızını aldım.
Ezel, Azat yok. Çantasını da almış gitmiş. Yok, yok. Orada mı? Aradı mı? Geldi mi?
Azat! Kızımı ne yaptım dedin sen?
Alıcıyı ceketine yapıştırdım kolundan tutarken. Duyuluyor mu?
Sabah şeye gel. Burada pazar kuruluyor, oraya gel. Ben oraya kaçacağım sabah. Arkadan kaçarım, hem ayı da olmaz. Oraya gel, tamam mı?
Alo Kenan. Operasyon tamam. Bade ile konuştum. Tabii ki en yakın arkadaşını aradı kızcağız. Yarın alıyoruz Azad'ı. Rica ederim.
Zaten yapacağını yapmıştın. Niye kızımı bana bırakmadın Ramiz abi? Hepinizi unuturdum. Kızımın babası ben olurdum. Başka bir adam olurdum. Niye bırakmadın Ramiz abi?
Azat! Yapma!
Bırak Azad'ı.
Göze alamazsın.
Azat!
Baba benim suçum. Bir şey yapmak istemiştim.
Merak etme kızım.
Sarnıca gidiyoruz. Yarım saat vaktin var. Senin bana verdiğin gibi ben de sana bir seçenek vereceğim tabii. İster kızını seç, ister kendini. Bence benim yaptığım gibi yap. Bir kızın olduğunu unut. Yaşamaya devam et. Ya da sen gel. Kızın yaşasın.
Baba gelme. Baba sakın gelme.
Geleceğim. Geleceğim kızım, geleceğim.
Ezel sonra gelmesin.
Vaktinden önce anlamanın şaşkınlığı mı? Vaktinde anlamanın sevinci mi? Ya da biraz geç kalmanın o gereksiz tedirginliği mi? Hangisi? Ama belli ki artık sonundayız her şeyin.
İtiraz istemem. Bütün gün peşinde koşturdum durdum dayı. Sen burada kalıyorsun, ben gidiyorum, anladın mı?
Adam benim canımı istiyor Ezel.
Benimkiyle yetinecek o zaman.
Anlamam. Ben gideceğim, kızımı o herifin elinden alacağım. Eğer sen karşıma çıkarsan seni de vururum. Anladın mı?
Öldürecekler seni! Bekle! Bekle!
Ne?
İki kişi. Senle ben. Bir şansımız olur mu?
Olmaz.
Bir daha düşün dayı. İki kişi. İkisi de Ramiz. Biri şimdiki, biri genç. Genç olan artık doğru yerlere bakmayı biliyor dayı. Karşısındakini şeytan gibi okuyor. Doğru zamanda silah çekiyor. Gerekirse merhamet gösteriyor, gerekirse ceza veriyor. Aşkıyla intikamını, dostuyla düşmanını artık birbirinden ayırıyor dayı. Biraz uzun sürmüş, zor olmuş. Ama genç olan ustasından sonunda her şeyi öğrenmiş.
Ezel.
Bugün için yetiştirmedin mi beni? Kim olduğumu anlayayım diye yetiştirmedin mi dayı?
Öyle yaptım yani, öyle yaptım.
Oğlun doğduğunda yastığının altına silahını koymuşsun. O silahı ben istiyorum şimdi.
Bu yelek de senin.
O bana göre değil.
Uras için dayı. Yaşayamadığımız hayatlar var ya. Oradan çıkınca hepsini beraber yaşayacağız.